Herkese merhabalar. Yeni bir rehber videomuza daha hoş geldiniz. Önemli not, eğer bu videoyu expansion'ın ilerleyen vakitlerinde izliyorsanız bazı şeylerin değişmiş olma ihtimalini göz önünde bulundurmanızı dilerim. Başlangıçta ejderhalardan buff alabiliyoruz. Bronz ejderha bize haste, mavi mastery, yeşil daha fazla heal almamızı sağlıyor. Kırmızı Versa ve siyah ejder de bize crit buff veriyor. Spellbound Battle Axe'la başlayalım. Tankın üzerine bleed efekt, kanama efekti bırakıyor. O yüzden tank yaptığı pull'lara dikkat etmeli. İkinci mobumuz da Corrupted Mana Fiends. Onun da iki ability'si var. Bir tanesi Surge, diğeri de Mana Void. Eğer ayırabiliyorsak Mana Void'lere interrupt ayırmamız lazım. Çünkü diğer oyuncuların manasını bitiriyorlar. Ve diğer mobumuz Arcane Ravager. En uzaktaki grup üyesine zıplıyorlar. Ve bir de Rift Breath ability'si var. Bunu da hiçbir şekilde yememeye çalışıyoruz. Arcane Forager'lar da Vicious Lunge'la rastgele bir oyuncuyu atlıyorlar. Boss platformunda Spellbound Scepter diye bir mobumuz var. Buradaki belki de en önemli moblardan biri. Mystic Blast atıyor. Bayağı büyük bir alana AoE damage vuruyor. Ve Arcane Rain atıyor. Ondan da kaçıyoruz. Ve sonra Unruly Textbook'larımız var. Bunlar da bir oyuncuyu uyutuyorlar uzun bir süre. O yüzden eğer burada büyük pull'lar yapmak istiyorsak bu textbook'lara incap atabiliriz. Ve Spellbound Scepter'ın da interrupt'ına dikkat etmemiz lazım. Bu platformu komple temizleyince boss gelecek.
Vexamus aslında kolay bir boss. Boss 5 tane Arcane Orb summonlayacak. Boss'a doğru hareket eden. Onları boss'a yedirmiyoruz. Soaklıyoruz. Fakat bunu yaparken de dikkat etmemiz lazım. Çünkü her soakladığımızda bir debuff alıyoruz. Büyük ihtimalle iki tanesi, o debuff'ın iki tanesi ölümcül olacaktır Mythic Plus'ta. Eğer başaramazsak orblar boss'a değdiğinde alan hasarı vuruyor ve boss'a 20 enerji veriyor. Boss 100 enerji olduğunda Arcane Fissure ability'sini cast ediyor. O da bayağı büyük bir alan hasarı vuruyor. Tabi ondan sonra yere de küçük arcane misiller atıyor. Onları da yiyemiyoruz. Ve bir de bu Corrupted Mana Pools havuzlarına girmiyoruz. Mana Bomb'un son tiki bunların yere düşmesini sağlıyor. Tank olarak birden fazla orb soaklanabilir mitigation açılırsa. Ve bir de Arcane Expulsion'ı gruptan uzağa doğru baktırıyoruz. Healer olarak da Mana Bomb'u kim aldıysa onun canını yüksek tutuyoruz. Ve eğer tankla bir takımsanız bu Oversurge dispellenebiliyor. Tanka daha fazla orb aldırabilirsiniz. Arcane Fissure'da da bir healing cooldown'ı gerekebilir.
Burada da bir mini boss'umuz var, Guardian Sentry. Bunda da Deadly Winds'ten kaçıyoruz. Expel Intruders geldiğinde öyle bir duracağız ki bizi aşağı atmasın platformdan. Genelde duvarın arkasına geçerek hem hasarından hem de knockback efektinden tamamen kurtulmuş oluyoruz. Tank olarak da Storm Slash'e bir mitigation açarsak rahat ederiz.
Far away. Look at this Lishrath arena. And wait, what are these birds doing here?
Burada şahinlerimiz var. Pack ability'si var. Bu yerdeki yuvarlakları da yemiyoruz. İkinci ve üçüncü wave'de Alpha Eagle geliyor. Onların da Gust ability'si var. Kenara geçiyoruz. Ve bir de Call of the Flock diye interrupt atılması gereken ability'si var. Eğer interrupt kaçarsa Soothe, Enrage ability'leri kullanabiliriz. Burada 3 tane gol atınca boss gelecek.
Soft skills. Move them to the
Boss'un Overwhelming Gust diye bir frontali var. Bir de %75 ile 45 cana ulaşınca bu gol attığımız şeyler açılacak. Biz burada en stratejik olarak ilk kırmızı tarafa gol atıp sonra beyaz tarafa gol atmayı düşündük. Çünkü kırmızı tarafa gol atınca bütün bir fight boyunca yere Firestorm atıyor. Fakat boss stun yiyip %75 daha fazla hasar alıyor 12 saniye boyunca. İşte oraya cooldown'ları saklayıp Bloodlust'la birlikte ikinci kez gol açıldığında da beyaza gol atıp o da yine Roving Cyclone diye etrafa fırtınalar çıkarıyor bütün bir fight boyunca. Ve kenara böyle küçük orblar düşüyor. Onlar da buff veriyorlar. Tank olarak Savage Pack'e mitigation açmamız lazım. Healer olarak da önceliğimiz bu Deafening Screech ability'si geldikten sonra oyuncuların üzerine bir de debuff bırakıyor. O debuff'ı sadece gol atarak siliyorsun. O yüzden o debuff'ını silemeyen oyunculara öncelik vermek
I do not have a target.
dikkat edilmesi gereken şeylerden biri. Burada da Vile Lasher'larımız var. Detonating Seeds diye yere yeşil alanlar açıyorlar. Olanın içinde durursak disorient yiyoruz.
Clear them out and I reveal only my weakness.
Hungry Lasher'lar da sadece auto attack vuruyor. Ve dikkat edilmesi gereken diğer önemli moblar da bu Aggravated Skitterflies mobları. Darting Stings'le bayağı yüksek hasar vuruyor ve üzerlerine Enrage Effect alıyorlar ve bu Enrage Effect stackleniyor. O yüzden bunları hemen kesmek çok önemli.
Eğer Mythic Plus zamanı geldiğinde bayağı zorlanırsak onları hatta tek almamız gerekebilir.
We are just about. Wait! Ichistraz. I require a target. What are you doing?
Ve Overgrown Ancient boss'umuz var.
What is that thing?
Burada da bizim yaptığımızın aksine birlikte durup birlikte bir yöne hareket etmek Germinate geldiğinde çok mantıklı. Böylelikle çıkan add'lerin hepsi bir yerde çıkıyor. Biz birlikte durmamışız. Yarısı bir yerde çıkmış, yarısı bir yerde çıkmış. Branch Out ability'sine yemiyoruz. Ve Healing Touch'a interrupt atıyoruz. Ancient Branch'i öldürünce olduğu yere Abundance diye bir ability cast ediyor. O alanın içindeki her şey heal alıyor ve Splitter Bark Bleed efektini siliyor. O yüzden bunu öldürüp hep birlikte içine girip Bleed efekti silip tekrar dışarı çıkmamız lazım. Tank olarak Bark Breaker'a mitigation açmak ve bu Ancient Brand'e direkt taunt atmak önemli. Boss eğer Burst Forth'u cast ederse bütün kalan Hungry Lasher'lar uyanıyor. Orada da bütün alanı aggrosunu almak çok önemli. Oraya bir ability saklamak mantıklı. Ve bu Hungry Lasher'ların poison saldırısı var. Lasher Toxin diye.
Someone
Healer olarak da bleed efekte dikkat etmek önemli. Herkesin canını yüksek tutmak özellikle. Burada da Echo Knight'larımız var. Echo Knight'lar olduğu yere Astral Whirlwind atıyor. Melee oyunculara <laughs> kanser. Her zamanki gibi. Ve Spectral Invoker'larımız var. Onların da Astral Bomb ability'si var. Ona öncelikle interrupt atılması lazım. Interrupt saklanması lazım. Eğer yapamazsak bir oyuncuya atıyor onu. O oyuncudan uzak durmamız lazım. Ve bir de Ethereal Restorers'lar var. Onlar da kalkan açıyor. Onu da purge'leyebiliyoruz.
Ve geldik Echo of Doragosa'ya. Bu fight'ta yediğiniz her özellik üzerinize Overwhelming Power diye bir buff bırakıyor. %5 hasar buff veriyor bu size. Boss'un kullandığı ability'lerin bazıları kaçınılmaz olduğu için illaki o stack'iniz olacak. 4 stack olunca üzerinizde eğer, o buff olursa eğer Arcane Rift summonluyor. Onun içinden orblar çıkıyor. Orblar da eğer değerse size Overwhelming stun'ınız artıyor ve böylelikle bir zincirleme bir kazaya dönüşebilir. O yüzden mümkün olduğunca ability yememeye çalışın buff alacağız diye. Boss'un Astral Breath diye bir frontal ability'si var. Bu da bayağı güzel vuruyor. Onu da yememek lazım. Energy Bomb var. Ve bir de Power Vacuum ability'si var. Bütün herkesi içine topluyor. Yanına çekiyor. Ve alan atıyor. Onu da kaçıyoruz. Tank olarak boss'u köşede tanklamayı isteyebilirsiniz. Çünkü eğer birileri 4 stack alır da o riftleri açmaya başlarsa boss'a vuracak yer olsun diye. Healer olarak da enerji bombu kim aldıysa ona öncelikli heal atıp ve bir de boss ara ara arcane misiller atıyor. Onları da hemen heal'lamamız lazım. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Hoşçakalın.